Yumurta helvası yapıyorum. Şimdi hem malzemeleri sayayım hem de yavaş yavaş yapmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. 3 tane yumurta koyuyorum. 2 su bardağı toz şekerimiz var. Bunları güzelce bir çırpıyorum. Toz şekerle yumurtayı köpürene kadar iyice çırpıyoruz. Tatlımız çok güzel olmuştu. Yalnız çok yağlı olmuş. Yağları yarı yarıya, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı olarak kullanalım. En başta bunu sizlere belirtmek istedim. Çünkü ben de ilk defa yapıyorum. Yağsı az olursa daha güzel olacak. Bir dahakine ben de öyle yapacağım. Kalan malzemeler tam kıvamında. 1 çay bardağı suyumuz, 2 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay fincanı un, 2 yemek kaşığı da tereyağımız var. Bunların hepsini sırayla suyumuzu koyalım. Sıvı yağımızı koyalım. Şöyle bir parmak kadar bırakıyoruz. Bunu tavada kullanacağız. Bunları da güzelce bir çırpıyorum. Malzemelerimizin hepsini karıştırdım. Şöyle güzel akışkan bir kıvam aldı. Şimdi bu 2 yemek kaşığı tereyağı, çay bardağımızın dibinde kalan sıvı yağımız, 2 yemek kaşığı tereyağı da koydum. Şöyle güzelce ısınınca helva kısıp kısık ateşte şöyle güzelce kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Tam helva kıvamını alacak. O zaman tamamdır.
Topaklanmaması için hızlı hızlı karıştırıyoruz. Helva kıvamını aldı. Şimdi tepsimize alıyorum. Ocağımızı kapatıyoruz. Yumurta helvamız çok güzel oldu. Şöyle dayanamayıp tadına baktım. <laughs> Video çektiğimi unutmuşum. Çok güzel, nefis olmuş. Sizler de yapıp deneyin. Bakın. Şöyle tane tane. Tadı da bir o kadar güzel. İsterseniz bu helvayı dondurmayla, kuru yemişle, nasıl isterseniz öyle tüketebilirsiniz. Bizlere afiyet olsun. Deneyeceklere de daha güzel videolarda buluşmak üzere. Kanalıma abone olmanızı, beğeni yapıp güzel fikirlerinizi, yorumlarınızı rica ediyorum. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.